Çocuklar oyunla eğlenirler, oyunla gelişirler, anneler iyi bilirler. Oyunla hayaller zenginleşir, bir oyun arkadaşı onları sevindirir. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 çikolatadan oyun çıkıyor. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Hey!
Annemle düştük aşka. Evlendik, seni çağırdık sonra. Sen doğdun, ben de doğdum. Aşkımızın meyvesi, yerim seni. Etrafında döndük pervaneye. Güneş gibi doğdun evimize.
Göbek bağı oyuntulu Molfix Yeni Doğan. Onun için yapacağınız sayısız iyilikten sadece bir tanesi.
Çiftliğin keyfi yerinde yine maşallah. Kırk bir yıldır bu diyarda mutluyuz billah. Doğallıktan ödün vermez, vermeyiz valla. Tazelikten vazgeçmeyiz, geçmeyiz billah. Böyle geldik, böyle gideceğiz, tü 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 maşallah. Evlere girdik, hep sevildik, tü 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 maşallah. Kırk bir yıldır süt aşkıyla bize maşallah. Kırk bir yılı dostlarla kutlarız billah.
Yavaş.
Rezistans aşırı derecede kıllanmış. Ne tavsiye edersiniz?
Hiç masrafa gerek yok. Tabii ki enpara nokta com'u tavsiye ederim. E F T, havale, hesap işletim ücreti yok. Üstelik düşük faizli kredi var. Yani teknik olarak sorun yok.
Teknik servisiniz bile enpara nokta com'u tavsiye ederse şaşırmayın. Çünkü her on enparalıdan dokuzu enpara nokta com'u tavsiye ediyor.
Şimdi bu atlet nasıl yıkanacak, nasıl bembeyaz olacak onu da bana.
Enpara nokta com bankadan güzeli.
Aa, sobe, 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 ee, sobe. Hadi bir daha oynayalım.
Artık yorulmadın mı? Nereden bu enerji?
Tabii ki Miniki Nuga'dan akıllım.
Çikolatanın bol sütlü glikoz şurubu içermeyen hali Miniki Nuga. Annelerin içi artık çok rahat. İyi ki Miniki, iyi ki Torku'dan.
Ee, doğal olarak bizden.
Glikoz şurubu içermez.
Annem banyoya dedi, koştum ben piti piti. Derdim varsa benimle, bıcı bıcı eğlence. Gözüm yanma.
Bir açık, saçlarım yumuşacık, kokum bebek gibiyse bıcı bıcı eğlence. Bıcı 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 eğlence. Dalim varsa benimle bıcı bıcı eğlence. Bıcı bıcı.
Annelerin bir numarası Dalin.
Çocukken her şey şaşırtıcıydı. Hatırladın mı? Ne hoş duyguydu. Hadi söyle o, Oreo, Oreo'yla açıl hayata, aç kendini. Kapama hislerini, çocuksu bir merakla bakmalı dünyaya. Açıl sen hayata Oreo'yla.
Buradan bakınca daha bir kıllanıyor insan.
Yavaş yavaş! Enpara'dan gelecekler.
Ne?
Enpara'dan gelecekler.
Burada. Havada.
Bundan sonra havada, karada, hiçbir yerde E F T havale ücreti, hesap işletim ücreti ödemiyorum.
Yok ya.
Bak geldi.
Merhaba Sedat Bey. Hemen enpara nokta com hesabınızı açalım.
Bu enpara nokta com da iyice havaya girdi arkadaş.
Enpara nokta com'da E F T, havale, hesap işletim ücreti yok. İnternetten başvurunuzu yapın. Hesabınızı havada, karada, istediğiniz yerde açalım.
Enpara nokta com, bankadan güzeli.
Hani bana, hani bana, hani bana Sleepy yok mu? Gül, lavanta, papatya, leylak kokulu. Hadi bana, hadi bana, hadi bana Sleepy yok mu? Çiçek serisi Sleepy ıslak havlu. Hani bana, hani bana, hani bana Sleepy yok mu? Gül, lavanta, papatya, leylak kokulu. Hadi bana, hadi bana, hadi bana Sleepy yok mu? Çiçek serisi Sleepy ıslak havlu.
Bebeğiniz ve sizin için Sleepy Çiçek serisi ıslak bebek havlusu. Sleepy nokta com nokta tr'ye tıklayın, kolayca satın alın.
Ne olursun güzelim,
Seksen beni, alsan deyip sinene,
Seksen beni,
sarsan beni.
Bir gün anlayacaksın,
Anlayacaksın
sonunda değerini,
en sonunda değerini. Dalgalandım da duvarım,
piyasalarda yoruldum.
Dünyanın parası emrinde, emrinde. Destek her zaman seninle, destek her zaman seninle.
Piyasalar dalgalansa da yatırımınızı yönetirken destek hizmetleriyle hep yanınızda. Destek Menkul. Forex'te destek şart.
Tuvalet kağıdı bitmişti. Dur şuradan bir paket alıvereyim.
Hay hay. Tatlım, sence de biraz abartmadın mı?
Ama hayatım, Familya hem kaliteli hem de çok ekonomik.
Tuvalet kağıdı dendiğinde...
Mantık Familya diyor, herkes bunu biliyor.
Kalsiyumlu, bol sütlü, kremalı çikolata.
Aa, okumayı söktün ama D vitaminini unuttun.
Aa, evet.
Çikolatanın bol sütlü, kalsiyumlu, D vitaminli hali Miniki çikolata. Annelerin içi artık çok rahat. İyi ki Miniki, iyi ki Torku'dan.
Ee, doğal olarak bizden.
Merhaba. Ben Barney. Hadi elimi tut. Yolu sen göster.
Yumuşacık.
Barney ile tanışın. Yumuşacık atıştırmalık kek. İçinde özenle seçilmiş malzemeler çok, koruyucu ve renklendirici yok. Barney, keşfedecek ne çok şey var.
Çocuklar oyunla eğlenirler, oyunla gelişirler, anneler iyi bilirler. Oyunla hayaller zenginleşir, bir oyun arkadaşı onları sevindirir. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 çikolatadan oyun çıkıyor. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 oyun arkadaşım o. Hey!
Annenle düştük aşka. Evlendik, seni çağırdık sonra. Sen doğdun, ben de doğdum. Aşkımızın meyvesi, yerim seni. Etrafında döndük pervaneye. Güneş gibi doğdun evimize.
Göbek bağı oyuntulu Molfix Yeni Doğan. Onun için yapacağınız sayısız iyilikten sadece bir tanesi.
Çiftliğin keyfi yerinde yine maşallah. Kırk bir yıldır bu diyarda mutluyuz billah. Doğallıktan ödün vermez, vermeyiz valla. Tazelikten vazgeçmeyiz, geçmeyiz billah. Böyle geldik, böyle gideceğiz, tü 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 maşallah. Evlere girdik, hep sevildik, tü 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 maşallah. Kırk bir yıldır süt aşkıyla bize maşallah. Kırk bir yılı dostlarla kutlarız billah.
Yavaş.
Rezistans aşırı derecede kıllanmış. Ne tavsiye edersiniz?
Hiç masrafa gerek yok. Tabii ki enpara nokta com'u tavsiye ederim. E F T, havale, hesap işletim ücreti yok. Üstelik düşük faizli kredi var. Yani teknik olarak sorun yok.
Teknik servisiniz bile enpara nokta com'u tavsiye ederse şaşırmayın. Çünkü her on Enparalı'dan dokuzu enpara nokta com'u tavsiye ediyor.
Şimdi bu atlet nasıl yıkanacak, nasıl bembeyaz olacak onu da bana.
Enpara nokta com bankadan güzeli.
Aa, sobe, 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 ee, sobe. Hadi bir daha oynayalım.
Artık yorulmadın mı? Nereden bu enerji?
Tabii ki Miniki Nuga'dan akıllım.
Çikolatanın bol sütlü glikoz şurubu içermeyen hali Miniki Nuga. Annelerin içi artık çok rahat. İyi ki Miniki, iyi ki Torku'dan.
Ee, doğal olarak bizden.
Glikoz şurubu içermez.
Annem banyoya dedi, koştum ben piti piti. Derdim varsa benimle, bıcı bıcı eğlence. Gözüm yanmaz ki açık, saçlarım yumuşacık. Kokum bebek gibiyse, bıcı bıcı eğlence. Bıcı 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 eğlence. Derdim varsa benimle, bıcı bıcı eğlence. Bıcı bıcı.
Annelerin bir numarası Dalin.
Çocukken her şey şaşırtıcıydı. Hatırladın mı? Ne hoş duyguydu. Hadi söyle o, Oreo, Oreo'yla açıl hayata, aç kendini. Kapama hislerini, çocuksu bir merakla bakmalı dünyaya. Açıl sen hayata Oreo'yla.
Buradan bakınca daha bir kıllanıyor insan.
Yavaş yavaş! Enpara'dan gelecekler.
Ne?
Enpara'dan gelecekler.
Burada. Havada.
Bundan sonra havada, karada, hiçbir yerde E F T havale ücreti, hesap işletim ücreti ödemiyorum.
Yok ya.
Bak geldi.
Merhaba Sedat Bey. Hemen enpara nokta com hesabınızı açalım.
Bu enpara nokta com da iyice havaya girdi arkadaş.
Enpara nokta com'da E F T, havale, hesap işletim ücreti yok. İnternetten başvurunuzu yapın. Hesabınızı havada, karada, istediğiniz yerde açalım.
Enpara nokta com bankadan güzeli.
Hani bana hani bana hani bana Sleepy yok mu? Gül lavanta papatya leylak kokulu Sleepy yok. Hadi bana hadi bana hadi bana Sleepy yok mu?
Çiçek serisi Sleepy ıslak havlu. Hani bana hani bana hani bana Sleepy yok mu? Hani bana gül lavanta papatya leylak kokulu Sleepy yok. Hadi bana hadi bana hadi bana Sleepy yok mu? Çiçek serisi Sleepy ıslak havlu.
Bebeğiniz ve sizin için Sleepy Çiçek serisi ıslak bebek havlusu. Sleepy nokta com nokta tr'ye tıklayın, kolayca satın alın.
Ne olursun güzelim,
Seçsen beni, alsan deyip sinene sarsan beni.
Seçsen beni,
Bir gün anlayacaksın,
anlayacaksın sonunda değerimi,
en sonunda değerimi. Dalgalandım da vuruldum,
piyasalarda yoruldum.
Dünyanın parası emrinde, emrinde. Destek her zaman seninle, destek her zaman seninle.
Piyasalar dalgalansa da yatırımınızı yönetirken destek hizmetleriyle hep yanınızda. Destek Menkul. Forex'te destek şart.
Tuvalet kağıdı bitmişti. Dur şuradan bir paket alıvereyim.
Hay hay. Tatlım, sence de biraz abartmadın mı?
Ama hayatım, Familya hem kaliteli hem de çok ekonomik.
Tuvalet kağıdı dendiğinde...
Artık Familya diyor, herkes bunu biliyor.
Kalsiyumlu, bol sütlü, kremalı çikolata.
Aa, okumayı söktün ama D vitaminini unuttun.
Aa, evet.
Çikolatanın bol sütlü, kalsiyumlu, D vitaminli hali Miniki çikolata. Annelerin içi artık çok rahat. İyi ki Miniki, iyi ki Torku'dan.
Ee, doğal olarak bizden.
Merhaba. Ben Barney. Hadi elimi tut. Yolu sen göster.
Yumuşacık.
Barney ile tanışın. Yumuşacık atıştırmalık kek. İçinde özenle seçilmiş malzemeler çok, koruyucu ve renklendirici yok. Barney, keşfedecek ne çok şey var.
Tuvalet kağıdı bitmişti. Dur şuradan bir paket alıvereyim.
Hay hay. Tatlım, sence de biraz abartmadın mı?
Ama hayatım, Familya hem kaliteli hem de çok ekonomik.
Tuvalet kağıdı dendiğinde...
Artık Familya diyor, herkes bunu biliyor.